Havası, suyu, toprağı temiz Erzincan'da Ekmekli köyündeyiz. Tülay Bordaroğlu'nun evine gideceğiz. Ne yapacağız orada? Erzincan'ın yöresel lezzetlerinden pekmezli yufka yapacağız. Gelin birlikte görelim. Pekmezli yufka Ekmekli köyünde yıllardan bu yana yapıla gelen bir gıda. Ama şimdi bunun coğrafi işaretini almak üzere Tülay bazı çalışmalar başlatmış. Şimdi onların detaylarını öğreneceğiz ama bu hazır yufkayı ben Tülay'a vereyim, pişirmeye başlasın. Böylece biz de pekmezli yufka nasıl yapılıyor ilk adımlarını öğrenmiş olacağız. Tülay, coğrafi işareti almak nasıl aklına geldi?
Köyümüze valimizi davet etmiştik. Valimize bunun tattırmak istedik. Fikir abimden çıktı ondan sonra. Biz de valimize yaptık. Valimiz de tadınca çok hoşuna gitti. Ben coğrafi işaret belgesi almasını çok istiyordum. Valimiz de onaylayınca buralara kadar geldik. Şu an Erzincan sınırları içinde valimizin de onayladığı bir yer var. Orada satışına başladılar.
Evet, bu arada aşamalarını görüyoruz. Burada yufkayı açtık. Orada pişti. Şimdi Nagihan da devamını getiriyor.
Evet.
Pekmezi döktün, ceviz koydun üstüne ve sarıyorsun.
Evet. Evet. Evet ve sarıyoruz.
Bu kadar.
Evet.
Vali Bey'in bu tadı çok beğenmesi üzerine sizin çalışmalar hız kazandı yani, öyle mi?
Hız kazandı. Evet, yıllardır biz yapıyorduk ama hep aile içerisinde kalıyordu.
Hı hı.
Ama şu an Erzincan'da çoğu kişinin artık tadı damaklarında yani. Siparişlere yetişemiyoruz. O derece olduk.
Öyle mi? O kadar çok sipariş geldi.
Evet, valimize teşekkür ediyoruz sizin sayenizde.
Meşhur oldu sizin pekmezli yufka.
Meşhur oldu, evet. Evet.
Aslında son derece basit bir şey değil mi? Hoş bir lezzet ama
Evet, aynen öyle. İşte bir yoruculuğu şöyle sıcağın karşısında. <laughs> Kışın tabii güzel olabilir ama yazın sıcağı var tabii ki.
böyle 3 kişi olacak değil mi?
Tabii bu aşamayı yapmak için 3 kişi. Ama valimiz kooperatifimizi kurmamıza destek oldu. Şu an kooperatifimizi de kurduk.
Yani Ekmekli Köyü kadınlarının artık bir kooperatifi mi var?
Evet öyle. Sılbıslı Kadınlar Kooperatifi.
Sılbıslı.
Evet, köyümüzün adı Ekmekli Köyü ama Sılbıslı Salih.
Eski adı.
Evet, Sılbıslı Salih var. Türkücü, yani eski bir şair ozan. Onun adını yaşatmak için de Sılbıs ismini kullandık. Köyümüzün eski ismi de Sılbıs. O adla yaşatıyoruz.
Peki coğrafi işarette hangi aşamadasınız şimdi?
Ticaret İl Müdürümüzle görüştük. Şimdi evrak işlerimiz var. Arşivleri araştırıyoruz. Çünkü resimlerini bulmamız gerekiyor.
Ne zamandan beri yapıldığını kanıtlamanız gerekiyor.
Evet, evet, aynen öyle.
Hı hı.
Onları da kanıtlayınca coğrafi işaret belgesini köyümüz adına almış olacağız.
Peki kooperatifiniz kaç kişiden oluşuyor?
10 kişiyiz şu an. Alt kadromuzda da tabii bize destek olan ablalarımız var, kardeşlerimiz var.
Bu bir tarım kooperatifi mi olacak, kadın kooperatifi mi?
Kadın kooperatif sadece.
Sadece herhalde pekmezli yufka yapmayacaksınız değil mi?
Değil, tabii ki sadece pekmez yufka değil. Kadının elinin değdiği her şey nasıl sofrada tat buluyorsa kooperatifimizde öyle tat bulacak. Her türlü köyümüzde verimlilik var zaten.
Evet.
Domatesten tutun, kekikten, elma, fasulye, Pekmezimiz, dutumuzdan pekmezimiz var ki organik zaten pekmezimiz. Annem yaptı onu da, dut pekmezi.
Malzemeleri sayacak olursak hamurumuz var.
Hamurumuz var, pekmezimiz var, cevizimiz var ve pekmezimizin içinde de tereyağımız var. Halis muhlis Trabzon tereyağı.
Aa, öyle mi?
Evet.
Önceden koydunuz onu.
Evet.
Erittiniz de mi koydunuz?
Erittik. Erittik, evet.
Ha, pekmezli tereyağı. O zaman adını eksik söylüyoruz.
Evet.
Pekmezli tereyağlı yufka.
<laughs> Bizde burada sadece pekmezli yufka.
Öyle geçiyor.
Öyle geçiyor, evet.
Hamurun içinde neler var Tülay?
Hamur için şu an coğrafi işaret belgesi alacağımız için söylemiyoruz. Sır.
Onu özellikle <laughs> soruyorum zaten. Kabarıyor. Demek ki kabarmasını hızlandıran bir şey var ama o şey ne bilemiyorum.
Artık o aktiflik bizim el hünerimiz.
O artık meslek sırrı olsun.
<laughs> Coğrafi işareti alınca öğreniriz
<laughs>
Evet.
artık.
Aynen öyle, aynen öyle.
Burada en önemli şeylerden birisi de şu aradaki hız, değil mi?
Aynen öyle.
Hemen açılacak, pişecek
Çok fazla pişince aynen
Pişecek, sarılacak.
ve sarılacak.
sarılacak. Sıcak sıcak sarılması gerekiyor.
Yapıyorsunuz, şeklini veriyorsunuz, paketleyip gönderiyorsunuz, öyle mi?
Evet, bir ay dolabın artı tarafında kalabiliyor. Bir ay tüketim süresi var. Herhangi bir şey olmuyor. Korumayı muhafaza ederseniz tabii ki saklama kaplarında.
Bir ay dayanma süreci var, raf ömrü var yani.
Bir ay dayanma süreci var, evet.
Şehir dışına da gönderiyor musunuz, sadece Erzincan için mi?
Şu an sadece Erzincan içinde varız. Ama inşallah kooperatifimiz sağlam adımlar atınca şehir dışına da çıkmış olacağız.
Siz Tülay'ın annesisiniz değil mi? Tanıyabilir miyim?
Evet, Tülay'ın annesiyim. Benim de çoktandır yani aklımda böyle bir işler yapayım diye ama bana destek olacak kimse yoktu. Ben de kızımın cesaretine güvenerek ben de kızıma destek oldum. Yeğenim geldi.
Ha, bir aile öncülüğünde oldu.
He. Öncelikle muhtarımızın hanımı da yeğenim de.
Öyle mi? Ha.
İşte üçümüz böyle birdenbire cesaretlendik. Güç aldık muhtarımızdan da. Böyle bir şey.
Tarım İl Müdürlüğü, valilik de destekleyince.
Aynen, evet. Valimiz de sağ olsun destekledi. Onun için böyle bir şeylere kalkıştık. İnşallah başaracağız.
Genelde anneler kızına örnek olur. Senin kızın yolu açmış bu defa, değil mi?
Evet. Evet.
Annemin aslında çok isteği vardı.
Yani çok uğraştım. 50 senelik gelinim burada. Başka köyün kızıyım, buranın geliniyim.
Gelirsin.
Ama çok hevesim vardı bu köyün adını duyurmaya. İşte bir öncülük istiyordum ama kimse.
Bir öncülük etmek istiyordun. İsmini öğrenebilir miyiz?
Rahime.
Rahime, soyadın?
Sudaş.
Kaç yıldır bu köyde yaşıyorsun?
İşte 50 sene oldu ama devamlı burada değilim.
50 sene oldu.
Bursa'ya gittim. 18 sene Bursa'da durdum. Tekrar geri döndüm. Geldim yine memleketime.
Oradan edindiğin tecrübelerle memleketine faydalı şeyler yapmış oluyorsun.
Evet, evet.
İnşallah bu kooperatif de böyle güzel işler yapar.
İnşallah. İnşallah.
Köyün kadınlarına öncülük etmiş olursunuz.
İnşallah. Köyün kadınlarına da inşallah böyle bir desteğimiz olacak inşallah.
Anadolu'da çığ gibi büyüyor zaten kadın kooperatifleri ve her biri de O birkaç tane birden aldı.
Çok aldım.
Ben lafa daldım, unuttum işimi. Sen nasıl karar verdin?
Biz zaten bu işimizi yapıyorduk. Hani Erzincan içinde de günlere yapıyorduk.
Ha böyle pekmezli yufka yapıp öyle mi?
Tabii. Tabii satışını yapıyorduk. Yani bu işle ilgileniyorduk ev aralarında, evet.
Ev aralarında yapıyordu.
Günlere ya da bazı toplantılara yapıyorduk. Yöresel lezzetimiz. Şimdi de sağ olsun Sayın Valimiz öncü oldu, tattırdık. Beğenildiğine de tanındığına da çok sevindik. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz.
Erzincan Valimiz Hamza Aydoğdu Erzincan'ın bütün köylerinde böyle çok candan karşılanıyor, çok sıkı takip ediliyor. Kendisi de sağ olsun herkese öncülük ediyor.
Ama valimiz de çok aktif yani maşallah.
Değil mi? Çok aktif. Biz de takip ediyoruz gerçekten.
Evet.
Her gün başka bir noktada, her gün başka bir köyde.
Aynen.
Sizin aracılığınızla valimize çok teşekkür ediyoruz. Erzincan'ı bir kez daha kalkındırdığı için. Allah onun da yükünü hafiflesin inşallah.
Amin. Bu tepsiyi doldurduk. Tamamlanmış oluyor mu?
Evet, işlemi bu kadar. İkrama hazır şu an.
Bir porsiyonda kaç tane oluyor?
Siz ne kadar yerseniz o kadar. Mesela hani bu böyle içinde pekmez var, baymıyor insanı yerken.
Hı hı.
Yiyen de gayet 4 taneyi rahat götürebiliyor yani.
Aynı zamanda sağlıklı bir şey değil mi bu? Hem enerji veriyor.
Aynen öyle. Aynen hazır diyorum ya, hazır olarak doğal şeyler var yani içerisinde.
Bir tek yufka var hamur olarak. O da ince zaten.
Aynen. Evet.
Yumurta da var mıdır yufkanın içinde acaba?
Sırrımızı söylemiyoruz.
<laughs> Sağdan soldan denedim ama başaramadım.
Yok, sırrımızı söylemiyoruz.
<laughs>
Coğrafi işaret belgesi aldığımız zaman bir daha çekim yaparız. O zaman içindekini söyleriz size.
Tamam. Ama bunu ikram eden, sunan bir küçük kızımız var. Ben onu da görmek istiyorum. Kendisi burada mı acaba?
Burada.
Evet, onunla birlikte seyircilerimize sunalım. Meyvacığım, gel birlikte sunalım pekmezli yufkayı, olur mu?
Alır.
Gel yanıma. Bu senin eline çok yakışıyor. Şimdi Ülke TV Topraktan Sofraya programı seyircilerine sen göster bakalım.
Bu bizim pekmezli yufkamız. Ekmekli köyünde de bu yani çok biliniyor yani.
Herkes yapar mı?
Bilmiyorum. Yani birkaç kişi, sadece birkaç kişi bilmiyor.
Öyle mi? Çok azmış.
Böyle annemin dediği gibi pekmezli yufkanın o da ünlenmesini istiyor. Ünleniyor yavaş yavaş. Böyle çok güzel bir tadı var. Güzel yani.
Seviyor musun sen tadını?
Sıcağı daha çok seviyorum.
Soğumadan o zaman hemen yemen lazım.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet, sizlerin de deneyebileceğiniz ya da Erzincan'dan isteyebileceğiniz, Ekmekli Köyü'nden isteyebileceğiniz pekmezli yufkamız. Buyurun, afiyet olsun.